Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardi. Kim haksız yere bir cana kıyarsa, yani kısas olmaksızın haksız yere birisini öldürmeyen birini haksız yere gidip öldürürse, ev fesadin fil ardi, ya da yeryüzünde fesat çıkartırsa, bozgunculuk çıkartırsa, fekennema katelen nase cemi'a, sanki bütün insanları öldürmüş gibidir. Ve men ahyâhâ, bir cana can katanda, fekennema ahyen nase cemi'a, bütün insanları diriltmiş gibidir. Yaralı kanlar içerisinde yatan bir insan var. Ona yardım etmek, onun hayatını kurtarmak sanki bütün insanlığı kurtarmış kadar sevap. Haksız bir şekilde bir insanın canına kıymak da sanki bütün canlıları öldürmüş kadar günah. Bunun bu kadar günahlığı ortada. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ جَهَنَّمَ. Kim bir mümini kasten öldürürse ebediyen cehennemliktir. Allah ona lanet etmiştir, gazaplanmıştır. Bu kadar ağır bir ifade başka hiçbir suç için belki yok. Geçen hafta da söyledik. Benim acizane anladığıma göre en büyük günah haksız yere bir insanı, hele de bir mümini öldürmek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a en büyük günah hangisidir diye soruluyor. Verdiği bir takım cevaplar var. Bunlardan birisi de bir mümini kasten öldürmek. Naslardan, ayetlerden de bunu anlıyoruz. La yezalul mu'minu fi fushatin min dinihi ma lem yusib demen haramen. Eğer bir cana kıymadıysa, kan dökmediği sürece Müslüman din dairesinin dışına çıkmaz. Bir şekilde Allah'ın onun tevbesini kabul etme ihtimali vardır, müsamaha gösterme ihtimali vardır deniliyor. Dolayısıyla kan dökmek, bir müminin kanına girmek en büyük günah, en büyük kebire. Buna rağmen maalesef Orta Doğu'da, Suriye'de, Irak'ta kan gövdeyi götürüyor. Allah yardımcımız olsun, ne diyelim yani, sözün bittiği yer, diyecek bir şey yok.